Leyla. Aa, biliyor muydun?
Ne oldu sana? Neyi?
Dün akşam benimle konuşurken. Kemal'le Asu'nun evleneceğini biliyor muydun Leyla?
Ne? Asu'yla Kemal evleniyor mu?
Sana söylemedim yani.
Hayır. Sen nereden duydun?
Emir söyledi bana.
Ay. Ay Nihan. Yalandır o kızım. Sen Emir'in söylediğine mi inanıyorsun?
Böyle bir konuda yalan söylemez.
Emir bu tatlım. Ondan her şey beklenir. Alo Kemal.
Günaydın Leyla.
Günaydın tatlım. Ne yapıyorsun?
İyiyim, annemlerdeyim.
Leyla Hanım, düğünümüz var, düğünümüz.
Leyla, ben de sana uğrayacaktım. Bazı haberlerim var.
Sen Asu'yla evleniyor musun?
Evet.
Canım ben seni sonra arayacağım, tamam mı?
Bir şey mi oldu?
Yok yok yok. Arayacağım sonra arayacağım. Nihancığım canım bir tanem bak. Nihan.
Ne bekliyordum ki?
Nihan yapma böyle ne olur.
Benim acı çekmeye bile hakkım yok. Benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden. Benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden, benim yüzümden. Benim yüzümden.